Çok böyle arıyor mu, rahatsız ediyor mu anneciğim bu telefon sapı? Eğer istiyorsanız hemen telefon dinleteyim, buldurayım kim olduğunu.
Ne gerek var canım? Manyaksa demek ki arıyormuştur herkesi.
Sapık.
Maşuka bu telefon sapığının acaba seninle bir ilgisi olabilir mi amca kızı? Hı?
<laughs> Sence benden daha sapık olabilir mi? <laughs> Hem telefon sapıklığı benim düzeyimin altında. Çok altında. <laughs>
Kızım kim o zaman bu? Yok yok, ben bulduracağım bunun kim olduğunu.
Buldurma. Ne bulduracaksın? Ne kurcalıyorsun sen? Hem bir şey söyleyeceğim, burası benim evim. Sen ananın evinin sapığıyla ilgileneceğine git kendi evine bir sapık bul, onunla ilgilen Ceyhun. Kendi evine, kendi.
Vay. Öyle olsun Şehriban Hanım. Maşuka, çiçekleri suya koy da solmasınlar. Hava da çok soğuk.
Ama çiçekler çok güzel. Bak.
Şunları bana.
Ben istiyorum. Sen istemedin ki. Ver bana çiçekleri.
Kıracaksın kız, kıracaksın çiçekleri kıracaksın.
Kamil abi. Kamil abi abartma ya. Bir adım at ya. Ne yapıyorsun?
Sen konuşma dört göz.
Ya kızdırma Kamil abi, kızdırma Bahadır ya. Eve gidince başlayacağız değil mi tabloya Kamil abi? Yolda ne istiyorsan alacağım ben sana.
Bir büyük rakı yeter, başka bir şey istemez.
Ama Kamil abi sen de abarttın artık ya.
Derya.
Ama Kamil abi sen yani aman abi tutun tutun tutun. Oh. Hadi çocuklar ağaç olduk burada hadi.
Geldik babacığım. Sen iyi misin kız?
İyiyim ya, neyim olacak iyiyim.
Akşam yemek yiyelim mi seninle baş
Tamam mı çocuklar? Kamil abi size emanet.
Merak etme abi, merak etme. Sanat dolu bir gece yaşayacağız biz. Allah.
Hadi arabaya.
Hadi, hadi gel Kamil abi. Haydi Kamil abi. Hop bir Kamil abime.
Kandemir abi. Abi akşam seninle iki kadeh bir şey içsek biraz konuşuruz, dertleşiriz.
1, 2, 3. Allah. Yavaş, yavaş.
Ay arkadaşlar ben şunları eve bırakıp sonra Şehriban ablalara geçeceğim. Siz şey dersiniz artık. Hadi.
Şey yaparız biz. Kamil abi geldik abi hadi.
Neresi burası? Ben Sinop'a gidiyordum. Mola mı verdik?
Ilgaz Dağı'ndayız abi, Ilgaz. Ben birazdan flütle sana Ilgaz, sen Anadolu'nun ne yüce bir dağısını söyleyeceğim. Gel.
Gençler, hayrola misafiriniz mi var?
Abi misafirimiz oluyor da bizim yol yorgunu, uyku sersemi.
Ne uyku sersemi olan, ben yer miyim öyle şeyleri? Baksana, düpedüz sarhoş. Onun ayakta duracak hali yok.
Ne diyorsun ulan sen? Ben hayatımda sarhoş olmadım.
Bahadır evladım, arkadaş neyiniz oluyor sizin? Biraz offside hareketler içerisinde de yani.
Sana ne kardeşim? Kimsem kimim ha?
Abi tamam. Hadi içeri geçelim biz Kamil abi. Hadi içeri geçelim biz.
Bir dakika, bir dakika. Bu camdaki ihtiyar kim oluyor da bana hesap soruyor? Ha?
Hop dedik. İhtiyar senin eniştendir ulan. Sen kendine bak. Pişmaniyeye dönmüş her tarafı.
Servet abi benim üniversitede hocam da biraz morali bozuk bu aralar.
Ben seni hayatımda ilk defa görüyorum. Niye getirdiniz beni buraya? Ne hocası ulan?
Tamam Servet abi biraz şey olmuş, kafası karışmış durumda. Abi ne olur şey yapmayalım.
Yaramıyorsa içmeyeceksin kardeşim. Bak bir de kendini taşıttırıyor size. Kerkenez.
Sen ne biçim konuşuyorsun be adam? Camdan pencereden sallamayı bırak aşağı gel.
İnerim aşağı bak. Benim tepemin tasını attırma. Anlatabiliyor muyum? İnersem aşağı fena yaparım. Biz eski kabadayıların, Külen beylerin yanında yetiştik. İnersem yolarım o sakalını ulan.
Servet abi ne olur şey yapmayalım, uzatmayalım bu işi. Alalım geçelim abi lütfen ne olur.
Gelmiyorum ulan bırak. O adam buraya gelecek. O kadar.
Sarhoşla ve cahille konuşmayacaksın arkadaş. Onlar her zaman haklı çıkarlar. Eskiden efendi gibi mey çekerdik, dem alırdık. Ondan sonra en fazla naralar atardık. Kimseye bulaşmadan içimizden geçenleri bağırdık. Ey! Karada aslan, denizde kaplan. Var mı ulan bize yan bakan derdik. Hadi gençler sapıtıyor. Ses etmiyoruz. Sen kaç yaşına gelmiş koskoca adamsın. Utanmıyor musun ulan? Ayıp ulan, ayıp.
Gösteririm ulan ben sana ayıbı. Gel lan aşağı çabuk. Gel aşağı.
Kamil abi yapma. Hadi gel biz eve doğru geçelim abi. Geçelim abi bize.
Kamil, Allah senin hamurunu necasetle yoğurmuş. Anan seni maalesef yanlışlıkla doğurmuş. Hadi anam, hadi bir daha ağzına iç. Yürü. Taş arabası seni. Ha, akşam akşam başıma bela aldırtma benim. Yürü lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.